Numara dürbün lazım ha. Gözümde hafif bir kız, kısma var benim.
Ne diye çağırdın bizi buraya? Ne güzel okey'e dönüyordum ben.
Okey diyor ya, okey zamanıma. İşimizi bitirdiler, yeni diziye geçiyorlar. Bizi arayan sonra yok. Nerede paralarımız?
Bizim paralar ödendi koçum. Başımızı belaya mı sokacaksın sen?
Sizinkiler ödendi mi? Benimkiler niye ödenmedi?
Onu git Hakkı Bey'e sor sen. Bizi karıştırma. İyice terörist kesildin sen başımıza. Ben de Demirören'in önünde oturup yoldan gelip geçenleri keseceğiz sanıp kalkıp geldim buraya. Kalk gidelim abi.
Ben de Veliefendi eşeğe gidiyor sanıp geldim. Ne dediği anlaşılmıyor ki.
Durun gitmeyin. Hımbıl yapacağım. Eli beraber ödemişsiniz paralarınızı. Benimkini ödeyene kadar birlik kalalım. Benimkini ödeyene sonra dağılırız. Okey öyle dönelim. Dördüncü aranızda ben de size destek olurum.
Kalk gidelim abi. Bunun ipiyle kuyuya inilmez. Zaten Hakkı Bey yeni dizi için benden haber bekleyin dedi.
Hımbıl dedi Hakkı Bey'e. Çok ayıp, çok.
Durun. Siz için öleceğim diye ben de size geleyim. Para benim için çok önemli değil aslında. O görmek istiyor beni. Durduk yere birliğimizi bozmayalım. Beni de aranıza alın tekrar.
Mi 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 ma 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 mo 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 mo.
Ee, ver bakalım bir demliğim.
Veremem babam. Dekor bunlar, dekor.
Dekor mu? Buraya mı alındı deneme çekimleri?
Buraya alındı tabii. Ben niye bekliyorum burada sabahtan beri?
Allah Allah, hiç haberim olmadı ya.
Ya, ya koskoca diziciler sana mı soracak? Bey baba sen de bir alemsin ya.
Olur mu ya? Yapımcı Şenol Bey'le içtiğim su ayrı gitmez. Ayrıca yapımda da yayında da emeğim vardır. Haberim olurdu muhakkak.
O zaman ben hemen size bir çay vereyim. Ben oyuncu sandım sizi, ondan vermedim.
Sene altmış dokuz. Bir dakika. Oyuncu arkadaşlarım içemiyor mu?
Veremiyorum ben, dekor olduğu için.
Bana da verme o zaman. Verme bana da. kırk yıllık çam bardak oldu dedirtmem kendime.
Pişt, baksana bir. Gel, gel, gel. Ne o? Senaryo mu? Nereden buldun onu?
E dağıtıyorlar.
Ya ben şimdi buradan ayrılamıyorum. Işık mışık yapıyorlardır. Sen versene onu bana.
E dağıtıyorlar ama.
Sen az önce çay istemiştin değil mi?
Hmm, bak bu olur.
Size ne oyuncu seçiminden Ahmet? Siz kendi işinize yoğunlaşsanıza. Oyunculuk gibi mesela.
O işler öyle olmuyor işte Melek Hanım. Star dediğin dizisine her konuda hakim olur. Sonra yapımcı ne derse he deriz. Demeyelim. Hem işimize ne kadar önem verdiğimizi görür hem de başına buyruk kafasına göre hareket edemez öyle. Bu ders bir. Yarın gel sana başka bir ders vereceğim. Menajerlik gibi. Tamam?
Başka bir ajansın kataloğunu vereyim ben, o bittiyse.
Bu ne lan kurbanlık koyun seçer gibi? Allah Allah. Bak bu da olur ha. Ha, bu olmaz. Bu olmaz. Bunu olmaz bu. Üzerini çizdim.
Elimizde başka ne var?
Siz nasıl bir şeye bakmıştınız?
Kızıl tercihimiz kaliteli olursa başka renklerde olur. Tabii bu arada ücret çok önemli. Kolaylık yaparsınız artık.
Al bak.
Allah'ım dejavu yaşatma bana. Ben gene kimi bekliyorum oğlum?
Yeni bir oyuncuyla randevusu var Murat Bey. Birazdan biter zaten.
Yenisi, eskisi, popçusu, topçusu. Herkesi bekliyorum arkadaş ya. Acaba diyorum benim emeklilik yaşım falan mı geldi lan? Sen haber verdin değil mi?
Verdim Murat Bey.
Şimdi tabii yine de ben bir piyasayı araştırayım ya. Çünkü bana biraz fazla geldi.
Salih?
Aa Murat. Bak Murat da buradaymış ha. Artık onun hatırına bir şeyler yaparsın ya.
Hoş geldin Muratçım.
Ne oluyor Salih?
Bir şey olduğu yok Muratçım ya. Şimdi ben tabii nacizane bir oyuncu olduğumdan bir menajer falan bakayım dedim. Sahipsiz kalmayayım dedim. Anasını satayım benim de bir menajerim olsun dedim ya. Tabii Ahmet'le biraz kırgın olduğumuzdan bu aralar ben de senin menajerine geldim. Nasıl, iyi yapmış mıyım?
Salih, mümkünse etrafımda seni çok fazla görmeyeyim diyorum. Sense mümkün olduğunca ağzımın içine giriyorsun. Lütfen bunu yapma artık ve hayatımdan çık git ya. Lütfen ya Tülay.
Muratçım biz de zaten tam Salih Bey'le anlaşamamak üzereydik. Ee, kendisine yüzde otuz biraz fazla geldi.
Yüzde otuz?
Şeydir ama ya Tülay öyledir yani. Diğerlerine benzemez. Şey mi yapsan acaba sen? Daha az çalışanlar vardır mutlaka sektörde. Var yani. Acaba diyorum Salih sen ajansta falan mı çalışsan?
Ha?
Yok lan yok. Yüzde otuz beşten yüzde otuza indi. O benim memleketim olduğundan toprağım o benim ya. Ama tabii bir piyasaya bakmak lazım. Durum ince çünkü ben oyuncuyum. Bu vücut benim enstrümanım. Onun için yani.
Yok yok tabii tabii sen araştır.
O zaman toprağım görüşürüz. Hadi bakayım. Çok zarifsin yine bugün. Çok zarifsin ya.
Sağ ol canım.
Sette görüşürüz canım. Bana gerek yok.
Bu nasıl bir model insan ya? Bunun burada ne işi var Tülay Allah aşkına ya?
Gel gel.
Ne kadar da başrol bir o kadar gariban.
Arkadaşlar! Arkadaşlar! Arkadaşlar dedik ya, bir dinleyeydiniz. Gol! Burç! Seks! <laughs> Hiç şaşmaz. Ee, arkadaşlar ne oluyor? Ne bu ses hali?
Niye hala bekliyoruz?
Elimizde olmayan sebeplerden dolayı birazcık gecikme oldu. Biraz sabretmenizi istiyoruz ama on beş yirmi dakika içinde başlayacak deneme çekimlerimiz.
Bari bir çay, kahve, bir iki püskül söyleseydiniz. Sabahtan beri bekliyoruz burada.
Allah Allah dayım senin elin kolun çok oynuyor söyleyeyim ha. O bisküvi de tartışılır ama için işte çay kahve. Masa kurdurttuk oraya sizin için ya.
Vermiyor bize.
Kim vermiyor?
Ne oluyor? Ne oldu ki?
Niye vermiyorsun çay falan?
Ver demedin ki. Çekimin başlamasını bekliyorum ben.
Ya bırak çekim üç. Bak kalabalık huzursuz. Ver ne isterlerse ver ver.
Çorabın da ağı düşük ya. E devamlılık.
He devamlı ver. Biterse su ekle. Demini az koy, şekeri ucundan koklat ama ver yani. Şenol Bey'in kesin talimatı var. Bu arkadaşlar çaya kahveye doyacak.
Sanat kızarsa ben bir kere masada kek vardı yedim. Sanat çok azarladı sonra beni.
Sanat kim ya benim yanımda? Sanat ne karışır? Soran olursa Vedat Bey ver dedi dersin.
Yok öyle. Aynen orada da böyle senin gibi toparlak bir eleman vardı. O ye dedi bana. Sonra Sanat geldi. Niye yedin dedi. O ye dedi dedim. Ondan sonra o dedi ki ben ye diye bir şey demedim dedi. Antetli kağıt isterim ben.
Kesme kes, kes kes. Dengim değilsin sen benim. Gel bakayım sen buraya. Gel buraya, gel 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 gel. Gel buraya. Bak tombik diyene bak. Halterdeki milli gururumuz.
Neyse ben çay vereyim.
Arkadaşlar çay kahve servisiniz başlamıştır.
Ve neymiş durumu? Ocakta cisim varmış. Ay götüm. Onun dibi tutsun, tüpü bitsin he mi? Ya biz beş sezon çekeceğiz deseydin.
Kaç para demiş? E'nin A'sı Tülay. Ya o kadar parayı ben almıyorum ya. Bizim yapımcı o parayı hayatta vermez.
Ya adada çekeceğiz, adada belli bir çıplaklık gerekiyor ya. Ama belli ölçüde yani. Burası Türkiye Melek. Ne kadar soyunabiliriz ki?
Benimle öpüşmez miymiş arkadaş? E o zaman gitsin Kıvanç'la öpüşsün, Emir'le öpüşsün. Hayret bir şey ya. O, dişlerimi mi yaptıracakmışım? Oldu. Oldu. Ya sen demedin mi çalgı çengi ikiyi çekeceğiz, bu dişlerin devamlılığı var, buna göre biz protez yaptırdık diyemedin mi sen ya? Ben çok seviyorum değil mi timsah gibi gezmeyi Tülay? Hadi. Oğlum biz senaryodaki bu öpüşme sahnelerini değiştirmedik mi lan? Kaldırdık. Bu kadınlar niye tutturmuş Murat Cemcir'le öpüşmem diyorlar?
Ah kalbime ağrı girecek yemin ediyorum ya. Bulamıyoruz kardeşim, bulamıyoruz. Sezon başladı ondan demek ki.
Artık neyi hayal ediyorsa. Neyse şey yapmayalım biz ya. Sadi geldiği zaman kardeşim gidelim setimize, deneme çekimlerine katılalım. Oradan buradan artık sen sağdan ben soldan
Sağdan soldan gelen sabahtan beri Allah Allah. Öpeceğiz mi adamı?
sıkıştıralım diye söylüyorum oğlum, Allah Allah.
Gel bacım. Ne yaptınız abiler, buldunuz mu?
Ee, aleykümselam kardeş. Sadi arkadaş kim?
Arkadaş Kezban rolünü oynayacak arkadaş. Benzemiyor mu? Ne yaptınız, siz buldunuz mu?
Ee, e, kusura bakma kardeşim, yüzüne yüzüne konuşacak gibi olacağım ama... E, nereden buldun bu kızı sen Sadi Cuin?
Ya siz menajerlere gidiyoruz dediniz ya. Ben öyle zırt pırt menajerime gidemiyorum malum eniştem. Öyle sahilde dolanıyordum. Aa bir baktım bizim Kezban'ın aynısı. Tuttum kolundan getirdim. Siz ne yaptınız, buldunuz mu?
Ee, arkadaş oyuncu mu? Daha önceden hiçbir deneyimi falan var mı? İzleyebileceğimiz bir video olur.
Bir iki düğünde oynamışlığı var. Ama çekilmiş düğün. Eğer izlemek istersek kasetlerini getirecek veya iki de oynarız.
Ne diyorsun Sadi?
Ya ben zaten o kadar iddialı değilim. Elim boş gelmeyeyim diye getirdim. Siz buldunuz mu?
Yok, bulamadık. Belli kıstaslarda aradığımız için olabilir mi Sayın Sadi Cenk Bayır'ı? Tutmuşsun kızcağızı kolundan getirmişsin. Bacım kusura bakma böyle yüzüne yüzüne çat çat konuşuyorum.
Ya Ahmet benzemiyor mu Allah aşkına? Bacım kusura bakma şöyle yüzünü biraz sağa doğru dönsene. Bir bak benzemiyor mu Allah aşkına ya? Murat abi iki ders verir, oyuncu koçluğu da yapar, bitti gitti.
Ah.
Ya ne ah! Aga iki derste Pulsar'a Hamlet oynatırım nokta net. Dublajsız.
Gaza gelme hemen! Öyle atlamayalım hemen.
Neyin gazı teyzemin evladı hiç yoktan iyidir. Buradaki hiç hımırla Gretel'in seçeceği oyuncu. Anladın? Alalım biz bu kızı sırtlayalım, götürelim yapımcının önüne atalım. Onların seçeceği oyuncuyu beğenmezsek sen sağdan ben soldan.
Hadi ben sizi sete bırakayım o zaman da sağdan soldan ne yapıyorsanız yapın hadi.
Sen nereye?
Küçük, küçücük bir işim var. Onu halledip hemen geliyorum yanınıza.
Tamam tamam Ahmet gitsin. Sen sağdan ben soldan. Ahmet geldiği zaman o da ortadan. Bacım sen ayakta kaldın kusura bakma düşünemedim ya geç. Lan seversen geç otur. Bacım pardon kalkıyormuşuz ya. Sen gel.
Abicim hesap sende.
Ben burada çekim yapılacak sanıyordum. Siz de kostüm giydirdiniz bana. Ben orada saatlerdir kendi kendime çay kahve verme oyunu çalışıyorum. O da bana bir şey söylemedi.
E sen de söyleseydin deneme çekimine geldiğini. O seni bambaşka biri sanmış.
Garson olacaksın dedi. Kostüm giydirdi bana. Ağı da düşük bunun.
Ay evet o berbat bir şey.
Hayır bir de herkesin içinde bağırdı bana. Ben buraya kendime bağırttırmaya gelmedim. Zaten o toparlak görmüştü beni ofise geldiğinde, tanıyor beni.
Kardeş bak uzattın ama. Hem sen deneme çekimine girmeyecek misin? Ezber falan geçsene.
Şimdi duygusal bir travma yaşıyorum ya ben. Onu böyle yönetmeni, yapımcıya falan söylesek de eğer performansım düşük olursa düşük oynaması normal çünkü kız duygusal travma yaşıyor desek.
Kardeş bak uzattın ama.
Bu sonuncusunu ben anladım ama fark ettim evet.
Waterboy da oldum sayende.
Vedat bir sus ya bir sus.
Hayır, hani ben artık sette yapmadığım iş kalmadı diyebilirim diyerekten öyle sevinç şeysiyle şey yaptıydım.
Deneme çekimi ne zaman başlayacak?
Birazdan.
Sadi geldi mi?
Yoldadırlar.
C D yanında mı?
Ben de ben de. Bir dost yazdım üstüne sonra cebine.
Mesut mu?
Pek sanmıyorum. Belki biraz heyecanlı ama bir mesutluk göremedim şahsen ben.
Onu demiyorum. Şu gelen Mesut değil mi?
Şimdi bu gördüğünüz arkadaşlar bunlar oyuncu. Lan Mesut'a bak. İhtiyar heyetiyle mi gelmiş o?
Ahmet hemen geleceksin değil mi lan?
La oğlum çabucak gidip geleceğim. Ne ara geldin diyeceksiniz. Yeminle ya.
Bak sen olmadan yapımın karşısına çıkmayız ha ona göre değil mi abi?
Çıkmayın zaten oğlum. Salisesinde buradayım ya. Hadi açın arabanın önüne gideceğim hadi.
La aslan arabanın elini! Ne oluyor lan? He.
Ahmet, bunun ne anlama geldiğini biliyorsun değil mi kardeşim?
Ha.
Karavanımız var artık ya. Üçümüze bir tane ama olsun. Karavanımız var artık ya. Bu da mı gol değil be? Bu da mı gol değil be? Bu da mı gol değil be?
Gol! Gol Murat abi gol! Gol Ahmet gol! Sadi Ahmet Murat bir, diğerleri sıfır. Şimdi onlar düşün. <laughs>
Gazi'den beri böyle bir şey görmemiştim lan. Hiç değişmemiş. Bunlarda tuvalet de var biliyor musun? Ama büyük abdestini yapmıyorsun oğlum buna. Ayıp. Gideri yok. Asfalta yapışıyor.
Karavanımız var artık ya. Olsun, ben de ne yapayım? Akşama kadar tutarım. Otele gittiğimde otelde yaparım. Misafirim geldiği zaman burada ağırlarım. Kostümlerimi sokağın ortasında ayazda değil burada giyinirim. Aralarda dinlenirim, çalışırken burada uzanırım. Karavanımız var artık ya.
Gümrükten karavana bir başarı hikayesi. Sadece Cengiz. <laughs>
Başardık lan o zaman.
Lan bu karavan bizim için milat olacak oğlum. K sıfır lan bugün. Karavandan önce bir dündü, karavandan sonra bir yarın lan.
Ben hemen Samsun'u arıyorum abi.
Arama, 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 arama.
O zaman dur, ben muhtarı bir arayayım.
Arama, muhtarı arama. Ne yapalım biliyor musun? Ahmet Murat Sadi için üçlü çek. Çektir lan!
Oo! Oley! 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 La oğlum bunun tuvaletinin gideri hakikaten dışarıdaymış ya lan.
Murat abi!
Yariva yariva portissere portissere lamba. Ne yapıyorsunuz lan burada lambalar? İçeri geçsenize. Seçmeler başlıyor. Çok iyi düşündü bunu Şenol Bey. Adam limuzini satıp kendine karavan almış yalan. Sıkılırsam içeri geçer uyurum diyor. Neyse çok sıkıştım ben. Bir yılanı kusturayım sonra konuşuruz. Hadi adios.
Hayır. Hayır.
Ben buradan nasıl ineceğim ya?
Anladım. Seçmeler burada yapılacak.
Ne kalabalık abi ya.
Normal be oğlum.
Ha Rüstem abiye bak. Bak şuranın yaş ortalaması ortalama bin beş yüz falan. Ambulans var mı acaba?
Vallahi bilmiyorum ki Sadi. Ee, şey yapalım, ne yapalım? Bacım bak sen şuraya gidiyorsun, çay kahve içiyorsun, tamam mı? Biz sana gerekirse haber vereceğiz. Bu da çok pis yapıştı bize ya.
Sadi abi ne yapıyorsun? Kurban oldum.
Ne haber kız? Sen ne yapıyorsun?
Murat abi ne haber? Sadi abi ne yaptın ya? Arkadaşlar Çağlar rolü için gelenler şu tarafa doğru yönlenebilirler mi acaba?
Sadi Allah aşkına biz burada ne yapıyoruz la? Hadi odaya geçelim.
Abi Çağlar rolü diyor ya. Nerede kaldı bu Faruk K?
Gelir gelir. Oğlum sen bir sakin ol az ya. Allah Allah.
Hala senin ne işin var burada Allah aşkına ya?
Ne demek ne işin var Sadi? Salihçim istedi geldim.
Salih?
Cim?
Bom bom. Menajerimle geldim. Bir nevi velim yani. Yüzde beş buçuğa anlaştık. Abav! Sen ne kadar çok para veriyormuşsun lan Tülay'a. Seni sektörü bilmez seni.
Burada bir sopa falan yok mu ya?
Ya hala menajerin seçmede ne işi var? Niye geldin sen?
Sen safsın Sadi saf. Bunlar menajer yok derler. Kendi menajerlerini getirirler. Bir kontrol etmekte fayda var çocuğum.
Hadi biz içeri geçiyoruz. Siz oyalanın Zehra ile. Çay, kahve, mavi bir şeyler ayarlayın. Hadi. Menajerin seçmeye gelmesi çok saçma ya.
Lan fena mı oldu oğlum? Ayrıca Ahmet'le Melek nerede? Azıcık havamı atayım onlara.
Sadece daha fazla istersen oyalanmayalım. Hadi abisi, hadi.
Ha şey ben de geliyorum. Şenol Bey dedi sen de gel dedi. Gel bize dedi enstrümanını göster dedi. Yani eğer benim düşündüğüm şeyi kastettiyse bugün hepimiz için çok sıkıntılı olacak ha.
İyi madem, hadi sen de gel.
Hadi Allah zihin açıklığı versin Salihciğim.
Hoş geldin kadınım benim. Hoş geldin. Yorulmuşsundur. Nasıl etsem de yıkasam ayacıklarını. Ne gül suyum ne gümüş leğenim var. Susamışsındır. Buzlu şerbetim yok ki ikram edeyim. Acıkmışsındır. Beyaz keten örtülü sofralar kuramam. Memleket gibi yoksuldur odam. Hoş geldin kadınım benim. Hoş geldin. Ayağını bastın odama. Kırk yıllık beton çayır çimen şimdi. Güldün, güller açıldı penceremin demirlerinde. Ağladın, avuçlarıma döküldü inciler. Gönlüm gibi zengin, hürriyet gibi aydınlık oldu odam. Hoş geldin kadınım benim. Hoş geldin.
Bak bu çocukla beraber başladık sektöre. Çocuk şimdi gençlik dizisinde başrol.
Ya Ahmet nerede dedim ya la.
İşi varmış, birazdan gelecek.
Ha. Yok yani benim merak ettiğimden değil yani. Anahtarı kime verdiyse artık o merak etsin.
Sadece toplantı falan var diye ondan merak ettim yani.
Merak etme zaten Salih. Adamın peşini de bırak.
Adamın peşi... Adam... Ben... Ya arkadaş ben adam... Bir defa bak. Ben menajer olarak meleğe bile gitmedim. Siz şahitsiniz, gördünüz. Onu ben süründüreceğim. Köpeğim olacak o benim köpeğim.
Ya halamdan ne istedin Salih abi ya? Halam anlamaz ki bu işlerden. Biz ona Zehra ile oyalansın diye söyledik.
Ya arkadaş halan senin menajerin olduğundan beri senin kariyerinde nasıl bir yükseliş oldu? Sen farkında değil misin lan? Bir şey diyeceğim ya, bu dışarıdaki karavanı Ahmet'e mi getirmişler? Ben de kendi meseleme, menajerimle konuştum yani.
Salih az bir sus da motorun soğusun Allah aşkına ya. Şuraya iş için geldik oğlum ya. İşe odaklanın biraz ya. Birazdan Çağlar rolüyle ilgili seçmeler yapılacak. Şenol Baytar'ı yerecek yapımcı sıkıştıralım siz sağdan ben soldan. Faruk K seçilsin diye bastırmamız lazım. Anlaşıldı mı Salih?
Anladım. Aynen Johnny Wayne. Zaten benim eski mesleğim değnekçilik. Peki bizim bundan kârımız ne olacak?
Hakikaten ya bizim ne kârımız olacak o işten?
Çıkın lan dışarı. Terbiyesiz herifler. Siz ne kadar küçük insanlarmışsınız lan. Çıkın dışarı lan. Ben kendim sıkıştırırım.
Ya, pardon tek başına zor olmaz mı ya Murat abi? Ha? Ne yapacaksın, sarılacak mı? Kucak dansı mı yapacaksın?
Ona lan C D'm var orada, o ne?
Hakikaten bu ne ya? Bir dosya yazıyor Allah Allah. Sen onu nasıl gördün ya? Nereye bakıyordun sen demin?
Koreografiye baktı ben.
Ha. Murat abi sen mi koydun bunu?
Yo.
Allah Allah benim öyle çok dostum da yok ama. Merak ettim şunu ya. Ben bilgisayar ayarlatayım Vedat'a da bir izleyeyim şunu, geliyorum.
Tuttunuz mu lan saat? Kaç salise? Gecikmedim değil mi?
Yok yok daha kimse gelmedi.
Salih abi de burada.
Ya Muratçım ya, bu yazda ne kadar çok sinek yaptı ya. Hala gitmedi sinekler, farkında mısın? Vız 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 duyuyorum yani.
Muratçım lafını kullanmazsak Murat dersek sevinirim Salih. Hatta mümkünse Murat Bey. Hani çalışıyoruz ya business.
Şşş. Şşş. Barışmıştık lan hani. Ha?
Ya bak hala duyuyor musun ya? Ya bir ilaç milaç yok mu şunu sıkayım ağzına yüzüne?